Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. üç dört beş yayınları A Y T Soru Bankası'ndan güzel bir integral sorusunu sizlere aktarmaya çalışacağım. Arkadaşlar sorumuz birazcık karalı görünüyor çünkü daha öncesinde bu sorunun çözümünü yaparken birazcık buralara kadar taşırmıştık. Sildim ve, ve bu soruyu istek üzerine sizlere aktarmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar bize fx'in denklemi verilmiş ve burada ifadenin değeri sorulmuş. Öncelikle burada fx'in integralini alabiliriz. Çünkü burada fx'in resmi bize verilmiş ve doğrusal fonksiyon olduğunu gördüğümüz için burayı elde edip buradaki integrali alabiliriz. Fakat bizim elimizde sınırlar belli olmadığı için arkadaşlar amacımız burada a'yı bulmak olacak. O halde buradaki eşitliğe bakarsak öncelikle x'e bağlı olan terimlerimizi bir araya geçelim. Kök x eksi x kare eşittir. İntegral a'dan x'e buraya gt dt'mizi yazmış olalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle burada elimizde g fonksiyonu mevcut olmadığı için biz g'nin integralini hesaplayarak buradan gidemeyiz. Dolayısıyla bizim buradaki integralden kurtulmamız gerekecek. O halde verilen bu eşitlikte her iki tarafın türevini aldığımız zaman arkadaşlar biz burada değişkenimiz x olduğu için x'e göre türev alıyoruz. Normal şartlarda türev integrali götürürdü. Fakat burada türev integrali götüremiyor. Çünkü biz g fonksiyonunun t'ye göre integralini alırken x'e göre türevini alıyoruz. Buradaki değişkenler farklı olduğu için türev ve integral birbirini götüremeyecek. Bu soruda buna dikkat etmeniz gerekecek. O halde burayı iki farklı şekilde yorumlayabiliriz. Bir burada bir tane kuralımız var. Fakat bu kural müfredat dışı. O yüzden ben önce size bu kuralı bilmiyorsanız bu soruyu nasıl çözeceğinizi göstereceğim. Fakat kuralı bildiğinizde, Leibnitz kuralını bildiğinizde soruyu çok daha kolay bir şekilde yorumlayabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar burada türevle integralin birbirini neden götüremediğini konuştuk. O halde ben burada elimde bir fonksiyon mevcut ve ben bunun integralinin olduğunu biliyorum. Ama integralini hesaplayamıyorum. O halde G T'nin integrali büyük G T olsun. Bu durumda büyük G T dediğimde arkadaşlar sınırlarım x ve a olurken burası Gx eksi G A'ya dönüşürken eşitliğin sağ tarafında ise kök x eksi x karemiz olacak. Şimdi arkadaşlar artık burada bir de bunların türevi vardı. Aynı şekilde buranın da türevi vardı. Şimdi artık burası x'e bağlı bir fonksiyon olduğu için artık x'e göre türev alabilirim. Yani burada türev aldığımda bir bölü iki kök x eksi iki x gelirken burada ise g'nin türevi g türev x olurken G A, a bir sabit sayı olduğu için sabit sayı olacaktır. Dolayısıyla türevi de sıfıra eşit olacaktır. Şimdi arkadaşlar buradaki G T dediğimizin integrali büyük G T olduğu durumda bu aslında G T'nin türevine eşittir. Çünkü bizim aslında burada yazdığımız mesela iki x'in integrali dediğimizde bunun integrali x kare olurken biz bunun türevi budurdan gidiyoruz. Dolayısıyla g'nin türevi buna eşitse aslında bizim Küçük gx fonksiyonumuz bu şekilde tanımlanmış olacak. Fakat bizim a'ya ihtiyacımız vardı. O halde benim a'yı elde edebilmek için buradaki integrali kesinlikle hesaplamam gerekecek. Şimdi bu eşitliğimizi tekrar yazalım. Kök x eksi x kare eşittir a'dan x'e integral. Buradaki fonksiyonumuz gt olduğu için artık biz bunun gx olduğunu, dolayısıyla gt içinde x yerine t yerleştirirsek buranın bir bölü iki kök t eksi iki t'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz. Artık fonksiyonumuz t'ye bağlı şekilde elde edildiği için biz buranın t'ye göre integralini alırsak arkadaşlar, bunu öncelikle payımıza t üzeri eksi bir bölü iki atmış olalım. Bu durumda bir bölü iki katsayı olarak başta kalırken t'nin üstünü bir arttırdım ve arttırdığıma böldüm. Buradan ikiler gitti. Eksi iki diyelim. T'nin üstünü bir arttırdım ve arttırdığıma böldüm. Bunlar da gitti. Bu durumda integralimizin biz t üzeri bir bölü iki yani kök t eksi t kareye eşit olduğunu elde etmiş olduk. Artık sınırlarımızı yerine yerleştirirsek x'ten a'ya kadar olduğu için arkadaşlar sol tarafta zaten kök x eksi x karemiz mevcuttu. Sağda ise öncelikle üst sınırı yerine yerleştirirsek kök x eksi x kare eksi diyelim. Şimdi de alt sınırı koyarsak burası kök a eksi a kareye eşit olacaktır. Şimdi bunlar aynı olduğu için birbirini götürdü. Yani buranın sıfır olduğu değeri bulmak istiyorsak bu durumda kök a eşittir a kare olurken bunları birbirine eşit yapan a değerlerimizden bir tanesi sıfırdır. sıfır sıfır eşittir veya bir diğer a değerimiz de birdir. Şimdi burada biz a'nın pozitif gerçel sayı olduğunu biliyorsak arkadaşlar a değerimizin bire eşit olduğunu elde etmiş oluruz. Yani burada bizden istenen bu durumda birden üçe kadarki fx'in integrali oldu. Şimdi burada fx doğrusal fonksiyon olduğu için artık onun denklemini yazmaya çalışırsak arkadaşlar bir doğrunun denklemi için de bize öncelikle eğim ve bunun üzerinde bir nokta lazım. Şimdi nokta zaten y ekseninin üzerindeki noktamız sıfıra bir olarak verilmiş. O halde buradan eğimi bulabilmek için de şöyle x'e paralel çizersek buranın dört birim, buranın da dört birim olduğunu biliyorsak artık karşının komşuya oranı bu açının tanjantını verirken dört bölü dörtten eğimin bire eşit olduğunu elde etmiş oluruz. Elimizde artık eğim ve nokta olduğu için denklemi yazmaya çalışırsak eğim çarpı x artı x'e sıfır koyduğumuzda y'nin bir olabilmesi için buranın da bir olması gerekecek. Şimdi fx'i elde ettiğimize göre artık burada bizden istenen birden üçe kadar x artı birin integrali olacak. Şimdi integral hesabımızı yaparsak da x'in üstünü bir arttırdık, arttırdığımıza böldük. Artı birin integrali de x olurken sınırlarımız üç ve biri yerine yerleştirirsek burada öncelikle üç koyduğumuzda dokuz bölü iki artı üç olacaktır. Şimdi eksi diyelim ve x gördüğümüz yere bir koyarsak burası da bir bölü iki artı bir olurken eksiyi içeriye dağıtırsak arkadaşlar dokuz bölü iki eksi bir bölü iki artı üç eksi birden sekiz bölü iki dört olup üçten bir çıkardığımızda iki olacak ve buradan integral değerimiz altıya eşit olarak bulunmuş olacak. İsterseniz buradaki denklemi elde ettikten sonra arkadaşlar buradaki integral hesabını yapmadan şu şekilde de yorum yapabilirdik. Burada doğrumun denklemi y eşittir x artı bir'di. Şimdi biz burada birden üçe kadarki fx'in integralini istememiz demek aslında bir ile üç arasındaki bu bölgenin alanını bulmamız demek. O halde burada bir yamuk alanı oluşurken x yerine bir koyduğumda üst tabanım iki, x yerine üç koyduğumda alt tabanımın dört olduğunu ve buradaki yüksekliğin de iki olduğunu bulmuş olurum. Buradan da bu yamuğun alanı arkadaşlar üst taban artı alt taban çarpı yükseklik bölü iki olurken buradan da kolaylıkla alanın integrale eşit olduğunu bildiğimiz için sorunun cevabına ulaşabilmiş oluruz. Şimdi arkadaşlar buradaki yorumlamayı bize çok daha pratik şekilde yaptıran o kuralı da sizlere şöyle hatırlatmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar elimizde bir fx fonksiyonu olsun. Şöyle burada da integral, buraya hx diyelim, buraya da gx diyelim. Burada da pt dt'miz olsun. Şimdi biz burada her iki tarafın türevini alırken arkadaşlar bakın yine x'e göre türev alırken t değişkenine göre aslında burada integral alıyoruz. Dolayısıyla burada da türev ve integral birbirini götüremiyor. İşte burada Leibnitz kuralı devreye giriyor. Burada yaptığımız mantık aslında onun ispatı olmuş oluyor. Şimdi buradaki kuralı bilirseniz aslında çok daha pratik şekilde bu tarz soruları yorumlayabilirsiniz. İşte burada f türev x eşittir. Da hiç integral hesabına girmeden üst sınırın türevi çarpı diyoruz. Burada t değişkeni yerine üst sınırı koyuyoruz. Yani p hx olurken eksi diyoruz. Alttaki fonksiyonumuzun ya da işte sabit sayıysa türevini alıyoruz. Ve burada t değişkeni yerine buradaki gx'i koyduğumuzda direkt olarak aslında buradaki fonksiyonun x'e göre türevini almış oluyoruz. Şimdi buraya hemen bunu uygulamaya çalışırsak a'dan x'e gt dt'nin biz türevini almaya çalışmıştık ve bunu birazcık uzun ve yoruma dayalı yapmıştık. Şimdi biz bunun arkadaşlar x'e göre türevini almak istediğimizde türevle integralin birbirine götüremediği durumlarda işte bunu uygulayacağız. Üstün türevini aldım bir çarpı değişkenini koydum. T gördüğüm yere x koyarsam gx olacak. Eksi dedim. Alt sınırım sabit sayı olduğu için bunun türevini aldığımda sıfır olacak. Ve burada tekrar x t gördüğüm yere a'yı yerleştirmeme gerek kalmayacak. Yani burada Leibnitz kuralıyla aslında bunun türevinin direkt olarak bize gx'i verdiğini bu şekilde pratik bir yöntemle de bulabilmiş oluruz. Dediğim gibi müfredattan kalkmış bir kural olmasına rağmen işe yaradığı için ben bu kuralı öğrencilerime hala anlatıyorum. Dilerim sizler için de faydalı olmuştur. Herkese sevgiler, saygılar ve iyi çalışmalar.